Özvatan TV bugün Yatak Bağlar'ın zirvesinde, Yatak Bağ'ın en yukarı kısmında burası Yılmaz Ünal'ın bağ evi. Yılmaz Ünal çok sosyal, çok güzel bir insan. Bu aktivitelerle bütün insanları bir araya getiriyor. Bugün burada bir hayır yemeği veriyor. Bu hayır yemeğine de çok sayıda Özvatanlı burada bulunanlar, şimdi onları size görüntüleyeceğim. Menüde güveç var. Üzüm, karpuz, çoban salata, ayran, su.
Eşek eti var, sucuk var, pastırma var.
Afiyet olsun.
Teşekkürler.
Bu sucuklar müdaimi Hamdi Bey de böyle işte şakacı konuşmalarıyla.
Olur mu?
Her yerde olduğu gibi. Ama aslında gerçekten ürünleri çok çok güzel. Biz aşağıdan aldık, tadına baktık.
Izdananın satışı fazlalaşmış.
Öyle mi? Yılmaz abimiz her yıl söylediğim gibi bu hayır yemeklerini veriyor, insanları birleştiriyor. Burada tatlı sohbetler oluyor. Ona bir kez daha teşekkür ederiz bu güzel ikramlarından dolayı.
Dayı yuha getirmedi mi ya?
Evet, Özvatan TV.
Dayı yuha yok mu?
Ne yuhası ya?
Sen bana diyedin 50'den yuha getirdim, ne olacak?
Yuha sen getirecektin yani.
E sen dedin ya.
Yavaş, dikkat et. Dikkat et koç.
Yılmaz abi, hemen sana geleceğim. Misafirleri şöyle bir görüntüleyelim.
Teşekkürler.
İsmail abi de gelmiş, afiyet olsun.
Ne diyorsun sen benim tabağıma?
Ya tamam, üstüne
Aslan, size yemek gelmedi mi?
Gelir, gelir, gelir.
Ayhan geliyormuş Baki abi. Yılmaz abi.
Vereceğim, şuraya iki tane eksik var.
Baki gel, Baki abi geliyor, Ayhan geliyor.
Tamam. Tamam. Şuradan başlayalım. Yavaş.
Cam tabaklarda var.
Abi bakacak artık, bir şeyler yapacak. Öyle dersen dökün. Öyle dersen dökün.
Burada eski başkanlardan Nurettin Almak'ı da görüyoruz. Afiyet olsun arkadaşlar.
Teşekkür ederiz.
Beş tane mi? Bize bırak.
Daha kaç tane, kaç kişi mi? Bir tane daha var.
Onu bu amca kenara çekelim. Ha.
Boş değil mi?
Getir. Getir gel. Yok. Hani dökülmez.
Övmeyeyim kendimi de ben de bu işin
Afiyet olsun arkadaşlar.
Selamlar. Teşekkür ederiz. Allah hayır hasretini kabul etsin.
Amin inşallah.
Teşekkürler. Böyle bir ortamı hazırlayana teşekkür ediyoruz.
Geçmişlerin canını versin.
Tüm geçmişlerinin
Bugün yatak bağlarında çok güzel manzara var.
Az bir şey bekliyorum az.
Yok tamam değil. Devam devam.
Bölme onu.
Tamam
Az bir şey.
Gördüğünüz gibi Özvatan fırınında hazırlanmış güveci burada görüyoruz.
Koy yerim şunları şey. Şunları koy.
Kuvveci çek, kuvveci hanım. Yani bunlar da yapıldı.
Evet.
Bu da
Oradan bize de Mehmet Usta kalacak değil mi bir parça?
Tabii tabii tabii.
İnşallah. Hadi bakalım. Kolay gelsin.
Ver bir tane daha ver. Bir tane daha ver.
Hemen hemen.
Hoş geldin, sefa geldin.
Daha
Var var. Var var var.
Kıymetli Yılmaz abicim, bu yemek hakkındaki düşüncelerinizi alabilir miyiz? Önce size teşekkür ediyoruz.
Ben sizlere teşekkür ediyorum. Zaten buraya bütün dostlar geldi. Karayılan abimin hayrına.
Allah kabul etsin. Allah İlhan abimize de Allah rahmet eylesin.
Tabii anamın babamın da hayrına böyle bir şey düşündük yani.
Şimdilik tamam.
Allah kabul etsin. Yani bu güzel bu güzel hayır yemeğiniz insanları bütünleştiriyor.
Allah razı olsun.
Bir araya getiriyor. İnşallah yemekten sonra sohbetler olacak. Burada onlar da bir bir kaydımızı alacağız. Özvatan dışında yaşayanlara servis yapacağız.
Tamam yani dur. Vereceğim de şimdi.